Adam almış Osimhen'i. Icardi daha gelecek. 2 senenin gol kralı. O da duruyor listede. Adam 75'te Morata'yı oyuna çekiyor. Sen Cenk Tosun'u alıyorsun oyuna veya işte 40 yaşında Dzeko giriyor falan. Pahalı bir şey aldığında üstünde iyi duracak diye bir şey yok. Adam ne bileyim Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor. Biz Şampiyonlar Ligi'ni nerede abi? Şampiyonlar Ligi'nin nerede olduğunu bilmiyoruz ki biz. Nerede oynanıyor? Şimdi Fenerbahçe'ye sorsan Şampiyonlar Ligi'ne katılacak mısınız? O ne diyecek adam mesela? Nerede mesela? Nerede oynanıyor? Yeni mi çıktı diyecek. Adam bilmiyor ki. Hani eskiler biliyor. Biz biliyoruz da genç bir çocuğa desem ki Şampiyonlar Ligi Fenerbahçe. He? Vi diyecek. Nasıl yani? Adam bilmiyor abi Şampiyonlar Ligi ne bu kadar uzak ama halen çıkmış Maltepe Stat falan diye hikaye anlatıyorlar adam. Adam her türlü sana avantajı. Kupada seni kendi evinde eledi. Sezonun ilk yarısında kendi evinde sana paket bıraktı. Yabancı hakem, yabancı var getirdin. Orada adama bir de beraberlik vererek ligin sonunda aynı puanda olsan adam senden o avantajı da aldı elinden. Senin her şeyi elinden aldı Galatasaray. Senin çıkmış as başkanın diyor ki adamlar korner atabildi mi? Bak. Fenerbahçe'deki futbol aklına bak. Size birisi dese ki Galatasaray atıyorum 36 haftanın 34'ü lider geçirdi bu sezonu. Ben de desem ki bir Fenerli olarak ya ama işte psikolojik üstünlük bizde desem şimdi burada kullanamayacağım ama baba derler ya. Severler seni derler yani, anladın mı? Senin futbol aklını severler demezler mi adama? Icardi kaldırıyor bunu. Osimhen kaldırıyor bunu. Ben ne yapacağım abi adama yani? Adama sürekli bok atarak ne yapacağım ben yani? Karşılığında bir harekete geçmek lazım. Hadi buraya mental bok attık ve Galatasaray mental olarak baskı altına almaya çalışıyoruz. Sosyal medyada tamam. Ama sahada da yemek lazım ya. Lan sahada adam 3 maçta seni 2 kere tokatlamış, bir tane de berabere kalmış. Biz adama halen bok atıyoruz. Yani o zaman bu matematikte bir sıkıntı oluyor ya.